Neler var?
Ebru merhaba. Bugün yaptığım global medya taramasında hafta sonu dahil önce ön plana çıkan konuları söyleyeyim. Covid-19 Türkiye'yi fena vuruyor. Aşı hazırlıkları sürüyor ama virüs batıda iki tatil arasında yine azdı. Biden'ın yeni kabinesinde kadınlar ve merkezciler çoğunlukta. Fransa'da global güvenlik yasası yerelde sorun üretiyor. Global medyada Türkiye haberleriyle başlıyorum. Koronavirüs Türkiye'yi fena vuruyor. Marseille News, Fransa. Türkiye'de Covid nedeniyle ilan edilen sokağa çıkma yasağı ikinci dalganın hortlamasını önleyemiyor. Reuters. Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ibaret değildir. Lacroix, Fransa. Erdoğan'ın yargı reformu açıklamasından bu yana 400'den fazla insan gözaltına alındı. Rojenfo, Suriye. Ankara, Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri politikalarını gözden geçirmeye hazırlanıyor. Bu haber hem Sputnik'te hem Bloomberg'de var. Ankara, Çin'e mi yaklaşıyor? Asia List, bu Fransızca yayın yapan Asya uzmanı bir haber yorum sitesi. Türkiye nereye kadar kendisini Katar'a satacak? Kedistan, Fransa. Piyasalar. Türkiye'de finans dünyası, Türk lirasını kırılgan hale getiren altına olan yoğun ilgi sorununa çare üretemiyor.
Söyleyecek sözü, anlatacak öyküsü, haykıracak gerçeği.
Bloomberg. TÜSİAD Başkanı Simon Kaslowski, Türkiye'deki Fransız şirketlerinin satışlarında düşüş yok. Les Echos, Fransa. Boğaz'ın ötesinde, İstanbul Boğazı'nın ötesinde, Türkiye'deki sorunlu emlak kredilerine bakış, B&E Intelligence, bu bir Alman iş dünyası internet sitesi. Türkiye'de başarısız darbe girişimi. Gün geçmiyor ki yeni gözaltı ve tutuklama kampanyaları olmasın. Radio France International. Kuzey Suriye'deki Türk askeri noktalarında görevli ajanlar antik sanat eserlerini Türkiye'ye kaçırıyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi. Avrupa Parlamentosu, Türkiye'nin Kuzeydoğu Suriye'ye yönelik askeri müdahalesini sert bir dille kınadı ve Ankara'nın askeri operasyonlara derhal son vermesini istedi. Bu Avrupa Parlamentosu'nun resmi internet sitesinden bir haber. İngiliz Brit, kendi ülkesinde suçlu gibi muamele görmek yerine Kürtlerle birlikte IŞİD'e karşı savaşmaya devam edecek. Metro UK. Kürt avukatın öldürülmesinden 5 yıl sonra adalet çağrıları sürüyor. Arab News. Kürt avukat Tahir Elçi.
Türkiye'nin sınır ötesi askeri harekatları yerli malı silahlı dronlarla güçlendiriliyor. Washington Post. Dendias, Yunanistan Dışişleri Bakanı. Almanya, Türkiye'ye silah satarak kendi kendisiyle çelişiyor. Greek City Times. 5 ülkenin ordusu Mısır, Kıbrıs, Yunanistan, Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri Silahlı Kuvvetleri 30 Kasım 6 Aralık tarihleri arasında İskenderiye açıklarında Meduza 2020 askeri tatbikatına katılıyor Katimerini. Ege Denizi'nde mülteciler. Hayatımın en uzun 2 saatini yaşadım. Liberasyon. Liberasyon'un bir muhabiri Türk sahil güvenlik botlarına binip bölgede gördüklerini aktarmış. Pakistan, Hindistan'ın sınır ihlal eden saldırılarına karşı Türkiye'den mini dronlar satın alıyor. Drone İHA, insansız hava aracı silahlı olanları. Eurasian. Ukrayna Başbakanı Türkiye'de, 112 International. Türkiye takımı Avrupa Ritmik Jimnastik Şampiyonası'nda ilk altın madalyasını kazandı. Olympic Channel. İran medyası Türk Dışişleri Bakanı'nın bir açıklamasını öne çıkardı. Bu açıklamada şu: Filistin bizim rüyamızdır. Bunu yayınlayan Jerusalem Post. İran'da öldürülen bilim insanı Türkiye bir terör eylemini kınadı. West France. Türkiye, Faslı bir cihatçı Belçika'ya iade edildi. Marocain du Monde. Batı dünyasının altı büyük gazetesinin başlıklarına geçiyorum. Amerika'dan başlıyoruz. New York Times. Biden ekonomiyi yönetecek ekibine iki kadın daha katıyor. Seçilmiş başkan köpeğiyle oynarken ayağını kırdı. Özel bir ayakkabı giymek zorunda. New York'ta ilkokullar açılıyor, online eğitim süresi kısaltılıyor. 1918 Almanya'sının bugünkü Amerika'ya gönderdiği uyarılar var. Pandemiyle ilgili uyarı. Washington Post'a geçtim. Wisconsin'de son oy sayımı Biden'ın kazandığını bir kez daha kanıtladı. Biden, Beyaz Saray'ın iletişim ekibini tamamen kadınlardan oluşturdu. Biraz önce verdiğiniz haber. Seçimlerden sonraki ilk televizyon söyleşisinde Trump temelsiz hile iddialarını yeniledi. Koronavirüs hortlarken bir hastanenin içinden manzaralar. Nereye gitti bütün bu hastalar?
Amerika Birleşik Devletleri'nin Cumhuriyetçi Partisi, değişmeyen parti. Din özgürlüğü liberal bir değer midir yoksa muhafazakar bir değer mi? Trump ve ırk meselesi. Başkanın söylem ve politikaları bizi nasıl böldü? 20 gün süren fantezi ve başarısızlık öyküsü. Trump'ın seçim sonuçlarını değiştirme girişimleri. Japonya ve Güney Kore'de genç kadın intiharlarında artış kaydedildi. Kaliforniya'ya gittik, Los Angeles Times. Kaliforniya'da pandeminin ilk gününden bu yana hastaneye kaldırılan günlük vaka sayısında rekor 7415. Trump seçim sonuçlarıyla ilgili itirazını yüksek mahkemeye iletmenin güç olacağını kabul etti. Doktor Fauci, Anthony Fauci, bu Amerika'daki bulaşıcı hastalıklar merkezinin en üst düzey yetkilisi. Doktor Fauci, Covid döneminde virüsün sürekli olarak hortlayabileceğini söyledi. Belarus'ta hükümet karşıtı gösterilerde 300 kişi gözaltına alındı. Avrupa'ya gittik, İngiltere, Guardian. İkinci kapanma döneminde İngiltere'de vaka sayısı yaklaşık olarak 3'te 1 oranında azaldı. İranlı bilim insanının katledilmesinin ardından Trump'ın damadı Suudi Arabistan ve Katar ziyaretinde. İran'ın nükleer projesini yöneten İranlı bilim insanının katledilmesi. 6 yıldır Avrupa'yı dolaşan İngiliz bir kadın Fransa'da Pirene bölgesinde kayboldu. Biden merkezci bir geçiş ekibini kurarken solu, kendi partisinin solunu sakinleştirmeye çalışıyor. Sri Lanka'da cezaevinde Covid isyanı sırasında en az 6 mahkum öldürüldü, 35 yaralı var. İngiltere'de pubların ne kadar kıymetli olduğunu yakında anlayacağız ama acaba çok mu geç olacak? Yeni Zelanda'nın dev medya holdingi geçmişteki ırkçı haberciliği nedeniyle özür diledi. Fransa'dayız, Le Monde. Yüksek Sağlık Kurulu Covid-19'a karşı öncelikle bakım evlerinde kalanlara aşı vurulmasını tavsiye etti. Global Güvenlik Yasası. Hükümet polisleri memnun etmek için cezaevleri disiplin tüzüğünden yararlanmak istiyor. Global Güvenlik Yasası'na karşı düzenlenen gösteride 98 jandarma ve polis yaralandı. Siyah yönetmeni döven 4 polisten ikisi tutuklandı. Paris ile Londra göçmenler aleyhinde anlaştı.
Kadınların topyekün kara çarşafa girmesi din tarafından değil, erkeklerle ilişkileri temelinde düzenlendi. Bir ilahiyatçının görüşü bu. Dini ayinlerden mahrum kalmak sadece en sadık ve en koyu Katoliklerin sorunu. Kültürün kültür tarafından trajik bir şekilde katledilmesine tanıklık ediyoruz. Bu da bir yorum başlığıydı. Covid-19'a karşı etkisiz bir ilaç olan Remdesivir bir Amerikan laboratuvarı tarafından Avrupa'da fahiş fiyata satılıyor. Covid yılında 18 yaşında olmak. Gençler acıyla sıkıntı arasında. Küba'da polis muhaliflerin açlık grevine müdahale etti. Fransa'da birçok belediye başkanı ırkçı söylemin hortlamasından kaygılı. Son gazetemiz Liberasyon. Fransa, Ocak ayında başlaması tasarlanan ilk aşılara nasıl hazırlanıyor? Paris'teki Özgürlükler Yürüyüşü'nde Suriyeli bir foto muhabiri polis tarafından yaralandı. 81 kişi gözaltına alındı. Suriyeli muhabir, kendimi Halep'te hissettim. Hemşirelik okulu öğrencileri, son sınıf öğrencileri, indirimli dönem mezunları olmak istemiyoruz. Nantes kentinde binlerce insan Amazon'un inşa etmek istediği depoya karşı çıkıyor. Liberasyon'un bugünkü kapağında manşet, Global Güvenlik Yasası, Macron tuzağa düştü.
Şirketlerin.
Ebru,
Hocam çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
iyi yayınlar.
Teşekkürler.